Merhabalar dostlar, arkadaşlar 9 Nisan 2024 tarihinde elimizde olan iki tane halka arzın durumu nedir ne değildir. Bakalım ki biliyorsunuz arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam çarşamba günü ve perşembe cuma'da arkadaşlar Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka arz olacak, onu da bilelim. Bununla ilgili videom var, onu tekrar paylaşacağım sizde. Şimdi arkadaşlar elimizde ne var? Odin ve Entra var. Odin'de arkadaşlar biliyorsunuz ki tavan bozdu. Kaçıncı günde tavan bozdu? 11. günde tavan bozdu. Ondan sonra tavan boza boza devam ediyor arkadaşlar. Neticede bir yukarı doğru gidiyor, onu söyleyelim. Hatta dün ve evvelsi gün tavan yaptı gibi gözüküyor. Ayın 8'inde ve 9'unda arkadaşlar tavan yaptı. Şimdi buradan baktığımız zaman neler gözüküyor? Hisseler arkadaşlar bir defa tavanda bekleyen lot sayısı düşük. Onu söyleyelim. Bu tekrar tavan direkt tavana kilitlemeyeceğinin göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunu özellikle belirtelim. İşlem hacmi yarım gün olmasına rağmen arkadaşlar ciddi bir işlem hacmi olarak görmüş gibi gözüküyor. Yani buradan anladığımız kadarıyla birileri biraz mal satmış gibi gözüküyor. Yani şurada tavanda yakalayanlar arkadaşlar %10'u alıp görüp kaçmışlar gibi gözüküyor. Çünkü artış buna işaret ediyor gibi gözüküyor. Peki baktığımız zaman tavandaki lotun az olması da arkadaşlar aslında alımların çok da böyle istekli olmadığını gösteriyor diye söyleyelim. Peki tavanda baktığımız zaman Entra'da neler gözüküyor? Entra'da arkadaşlar pazartesi 99 milyon lot tavanda beklerken bugün 118 milyon lota çıkmış ki güzel arkadaşlar, artması gayet de güzel. Toplam işlem hacmine baktığımız zaman 4. gün itibariyle arkadaşlar 3. günde yalnız burada bir yazım hatası olmuştu, onu söyleyeyim. 3. günde 1 milyon 100 bin, 1 milyon 200 bin civarında ama seansı kapatmadan hemen yazdığımız için ondan kaynaklanmış. 1 milyon 538 bin arkadaşlar 4. gün toplam el değiştiren lot miktarı %46 karımız var gözüküyor arkadaşlar şu anda satmayanlar için. Ve baktığımız zaman işlem hacminde aslında yarım gün olmasından dolayı da hafiften bir düşüş de var ama dikkat etmek lazım. %1.12 arkadaşlar gayet iyi, şu anda relax bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor. Tavanda bekleyen lot sayısı da arkadaşlar gayet güzel 118 milyon lot. Burada da çok da ciddi bir sıkıntımız yok gözüküyor. Büyük ihtimal arkadaşlar pazartesi günü zaten tavan kapatacak, bozmadan öyle gözüküyor. Salı günü de arkadaşlar artık pazartesiye göre bakarız ama bu gidişe göre salı günü de arkadaşlar ciddi bir sıkıntı olmayacak gibi gözüküyor ama biz şunu söyleyeyim, pazartesi için konuşalım sadece. Pazartesi için arkadaşlar büyük ihtimalle tavanda kapatacaktır gibi gözüküyor. Bozacağın emaresi şu aşamada yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız memnun olurum. Görüşürüz. Hayırlı bayramlar.